Evet. Tamam. Yok yok, şu an devam edelim. Bitir, bitirelim işte, siz de rahat rahat çalışın. Şimdi bakın, piyasada talep doğrusu negatif eğimli değil mi? Evet. Arz doğrusu pozitif eğimli değil mi? Evet. O halde denge bir de, o halde bu piyasa denge fiyatı hem alıcı hem de satıcı için veridir. O halde firma bu piyasa dengesi fiyatını ne yapar? Bu piyasa denge fiyatını veri alır. Örneğin piyasa denge fiyatı yüz ise bu yüz liralık fiyatı veri alır. Bu yüz liradan isterse hiç mal satmaz. Bir tane de mal satarsa yüz liradan satacak. İki tane de mal satarsa yine yüz liradan satacak. Üç tane de mal satarsa yine yüz liradan satacak. İşte bunları birleştirdiğimizde tam rekabet piyasası piyasa talep doğrusunu bulmuş olduk. Peki firmanın toplam geliri P çarpı Q diye hesaplanmıyor mu? Şimdi bak, fiyat yüz lirayken hiç mal satmadığında toplam gelir sıfır. Fiyat yüz lirayken birinci malı sattığında toplam gelir yüz. Fiyat yüz lirayken ikinci malı sattığında toplam gelir iki yüz ve fiyat yüz lirayken üçüncü malı sattığında toplam gelir ne oldu? üç yüz. Bakalım şimdi. Yatay eksen miktar, dikey eksen toplam gelir olmak üzere. Hiç mal satmadığında toplam gelir ne oluyor? Sıfır. Buradan başlıyorum. Birinci malda toplam gelirim ne oldu? yüz. İkinci malı sattığımızda toplam gelirimiz ne oldu? iki yüz. Üçüncü malımızı sattığımızda toplam gelirimiz ne oldu? üç yüz. O halde biz miktar ile toplam gelir arasındaki ilişkileri birleştirdiğimizde tam rekabet piyasasında toplam gelir fonksiyonu bulduk. O halde tam rekabet piyasasında toplam gelir nasıl çiziliyormuş? Orijinden başlayan ve pozitif bir doğru. Peki bana bunu başka nasıl sorar? Bir kere bu talep doğrusu P ile başladığı için ters talep fonksiyonu değil midir? O halde ters talep fonksiyonu yatay eksene paralel midir? O halde yatay eksene paralel bir ters talep fonksiyonundan elde edilen toplam gelir orijinden başlayan pozitif bir doğru mu olur? İşte bunu sorar. Mesela der ki yatay eksene paralel ters talep fonksiyonundan elde edilen toplam gelir fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Orijinden başlayan pozitif bir doğrudur. Şimdi peki bu ters talep fonksiyonunun şuradaki tanjant alfa eğimini bulalım. Peki eğim neydi? Eğim karşı kenar uzunluğu bölü komşu kenar uzunluğu değil miydi? Peki bu açının karşı kenar uzunluğu burası değil mi? Yani nedir? yüz bölü. Peki bu açının komşu kenar uzunluğu burası, yani bir. E yüz bölü bir, yüz. Peki bu yüz neye eşit? Fiyata eşit. O halde tam rekabet piyasasında faaliyet gösteren firmanın toplam gelir fonksiyon eğimi firmanın satış fiyatına eşittir. Yanıt Bursa ve soruyu çözdük. Bu soru anlaşılmış mıdır? Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Tamam. Neredeyiz? on. onuncu sorumuz diyor ki kamu kesiminin olduğu dışa açık bir ekonomide harcamalar yöntemi ile gayri safi yurt içi hasıla yani Y aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanır? Şimdi bakın, eğer Y eşittir C artı I ise bu ne demektir? Bu durumda ekonomide devlet ve dış ticaret yok demektir. Eğer devleti eklersek modele Y eşittir C artı I artı G olur. Ve bu durumda ekonomide <clears throat> devlet var ancak ancak ekonomide dış ticaret yok demektir. Buna dış ticaret de eklersek Y eşittir C artı I artı G artı X eksi M. Yani ne ekledik? Net ihracat ekledik. Bu durumda ekonomide hem devlet hem de dış ticaret var demektir. İşte soru kamu kesiminin olduğu dışa açık ekonomide harcamalar yöntemini sorduğuna göre o halde son yazdığımızı mı soruyor? Dolayısıyla yanıt ne olacak? A seçeneği, soruyu çözdük. Peki şurada devlet var, dış ticaret yok. Burada devlet de dış ticaret yok. Peki B seçeneğinde biz neyi hesaplamış olduk? B seçeneğinde neyi hesaplamış olduk arkadaşlar? Kim söylemek ister? Ücret, kar, faiz ve rantın toplamı bana neyi verir? Aferin. Hangi gelir? Aferin. Milli gelir. Hangi milli gelir? Tabii ki ve tabii ki yurt içi milli geliri verir. B seçeneği. Neredeyiz? on bir. Talep eğrisinin yatay eksene paralel olması durumunda verginin taraflar arasındaki dağılımı nasıl olur? Şimdi talep eğrisi, bakalım şimdi arkadaşlar. <clears throat> Yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Talep doğrusunun yatay eksene paralel olması demek, talebin fiyat esnekliğinin sonsuz olması demek değil midir? Peki sonsuzsa ne diyorduk arkadaşlar? Şunu diyorduk. Talep esnekliği arz esnekliğinden büyükse, hangisi esnekse vergiden o kadar kaçar. O halde talep esnekliği arz esnekliğinden küçükse ne diyorduk? Verginin, verginin küçük kısmı tüketişte, verginin, verginin büyük kısmı, büyük kısmı kimde kaldı? Üreticide kaldı. Dolayısıyla talep sonsuz esnekse vergiden sonsuz kaçmayacak mı? Gösterelim. Şimdi bu bizim neyimiz? Arz doğrumuz. Denge birde denge fiyatı P bir, denge miktarı Q bir. Peki buradaki arz nasıl bir arz? Vergisiz bir arz. Peki vergi üretim maliyetlerini arttırdığı için vergi arz doğrusunu nereye kaydırır?
Arz doğrusunu tabii ki ve tabii ki de sola kaydırır. O halde denge nereye gelir? Denge birden denge ikiye gelir. Bu durumda gördüğünüz gibi denge miktarı Q ikiye düşerken fiyat P birde kalır. Yani vergi nedeniyle tüketicinin bu mala ödediği fiyat değişmemiştir. Dolayısıyla vergiyi tüketici ödememiştir. Verginin tamamını kim ödemiştir? Üretici ödemiştir. Nasıl? Q iki kadar malı. Bakın Q iki kadar malı. Diyoruz ki Q iki kadar malı. Eğer vergi olmasaydı, vergi olmasaydı, vergi olmasaydı diyorsak vergisiz arza mı gidiyoruz? Üretici, üretici hangi fiyattan, hangi fiyattan satar diyoruz. O halde Q iki kadar malda arza çıktığımızda fiyat P iki mi oldu? O halde şu aradaki fark ne oldu? Vergi. O halde tüketicinin bu mal ödediği fiyat değişmediğine göre bu vergiyi kim ödedi? Bu vergiyi tabii ki ve tabii ki de üretici ödemiş oldu. O halde üreticiler birim satış vergisinin tamamını öderler. Yanıt bir milyon kere ne olur? Ankara olur ve soruyu çözdük. Bu soru anlaşılmış mıdır? Burayla ilgili başka sormak istediğiniz yer var mıdır? Hocam şöyle olsaydı nasıl olurdu diye. Sormak istediğiniz bir yer var mı? Yok. O halde geçiyorum. Neredeyim? on iki. Tamam, on iki. Kamu harcamındaki bir artış I S L M eğrisinde aşağıdakilerden hangisini yol açar? Şimdi kamu harcamadaki bir artış diyorsa kamu harcamaları niye etkiler arkadaşlar? Tabii ki bir maliye politikası aracıdır ve I S'yi etkiler. Peki kamu harcamaları artarsa I S nereye kayar? I S sağa kayar. O halde bakalım. Düzgün çizeyim. Yatay eksen gelir, dikey eksen faiz. Negatif eğimli olan nedir? I S eğrisi. Pozitif eğimli olan V M eğrisi. Denge birde ve denge faiz oranı ve nedir? Denge gelir düzeyi. O halde kamu harcamaları artarsa I S eğrisi nereye kayar? Sağa kayar. Denge birden denge ikiye gelir. Gördüğünüz gibi denge faiz oranı artarken gördüğünüz gibi denge milli gelir düzeyinde ne olmuştur? Artmıştır. Hadi bakalım. I S eğrisinin sağ kaymasına evet. Faiz oranının ve reel gelir düzeyinin artmasına evet. Yanıtımız ne oldu? Ankara ve sorumuzu ne yaptık? Çözdük. Bununla ilgili soru gelirse kaçırmazsınız değil mi? Bununla ilgili soru gelirse kaçırmazsınız değil mi arkadaşlar?
Değil mi? Kaçırmazsınız. Yaparsınız. Bence basit bir soruydu. Neredeyiz? on üç. Para arzı belirli bir düzeyi aşan şekilde genişletildiğinde faiz oranlarının düşme yönündeki esneksizliğine ne ad verilir? Bir tanım sorusudur. Ne diyor bu tanımda arkadaşlar? Para arzı arttırılıyor. Para arzı arttırılıyor, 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 arttırılıyor. Bir süre sonra para arzını istediğin kadar arttır, faiz oranları düşmüyor diyor. O duruma ne diyorduk arkadaşlar biz? Tanım, bu tanım neyin tanımı? Aferin Beyhan. Değil mi? Neyin tanımıdır? Likidite tuzağının tanımıdır. Peki likidite tuzağını ekonomi bilimine kim katmıştı arkadaşlar? Likidite, ekonomide likidite tuzağı olduğunu kim savunuyordu? Aferin Keynes. Peki ekonomide likidite tuzağı varken para talebinin faize duyarlılığı hangi değeri alırdı? Ekonomi likidite tuzağındayken para talebinin faize duyarlılığı değil mi? Sonsuz. Peki ekonomi likidite tuzağındayken para talebi eğrisinin şekli nasıldı? Para talebi eğrisinin şekli nasıldı? Değil mi? Para talebi eğrisi yataydı. Peki L M eğrisinin şekli nasıldı? L M eğrisinin şekli. L M eğrisi de yataydır. Yatay. Ekonomi likidite tuzağındayken gelir, faiz, L M eğrisi yatay eksene paralel değil miydi? Değil mi? Yataydı. Peki devam edelim. Peki arkadaşlar, ekonomi likidite tuzağındayken tahvil fiyatları hakkında ne diyebilirsiniz? Tahvil fiyatları hakkında ne diyebilirsiniz? Değil mi? Aferin. Tahvil fiyatları çıkabileceği en yüksek düzeydedir. Peki tahvil talebi hakkında, tahvil talebi hakkında ne diyebilirsiniz? Değil mi? Tahvil talebi de en azdır. Değil mi? Tahvil talebi en azdır. Peki Pigou etkisi neydi? Pigou etkisini kim söyleyebilir? Pigou etkisini.
Hocam e, gelir dağılımı ile ilgili bir şeydi sanki.
Evet Merve. Pigou etkisi.
Em, gelir e, böyle hocam emek ve sermaye.
Olmadı. Pigou etkisi. Olmadı. Pigou etkisi şu değil miydi? Toplam talebin niçin negatif eğimli olduğunu açıklardı. Öyle değil mi? Ne diyordu Pigou etkisi? Eğer fiyatlar artarsa bu durumda ne diyorduk? Nominal servet bölü fiyatlar artarsa aslında reel servetimiz azalır. Reel servet azaldığı için Tüketim harcamaları azalır. Tüketim harcamaları azaldığı için milli gelir azalır. Yani fiyatlarla milli gelir arasındaki ters yönlü ilişkiyi reel servet değişmesi, fiyat ve reel servet değişmesiyle açıklayan etkiye Pigou etkisi diyorduk. Öyle değil mi? Merve, hatırladık mı?
Hatırlamadım hocam.
Hatırlamadım. Daha geçen de anlattım ya bunu.
<laughs> Hatırlamadım hocam.
Tam daha geçen de anlattım bunu. O zaman bunu var, vardın vardın hatırlıyorum.
Hocam belki ben yokumdur. Ben sonradan geldim ya.
Peki hemen sorarım.
Hı.
Emine, aç sesi sana sorayım Emine.
Açtım hocam.
Emine, dışlama etkisi niçin ortaya çıkar?
Hmm. Hocam eee, ya- yatırımların e, şey e, elemin sağa kaymasıyla para talebinin faiz esnekliği sonsuzken hocam e, artan kamu harcamalarının yatırımları azaltmasından dolayı mı?
Daha söyle, çok karıştırdın.
E, para talebinin faiz esnekliği sonsuzken yani Keynes yok klasik klasiklerde pardon hocam pardon.
O, dur, dur. Para talebinin faiz esnekliği, para talebinin faiz esnekliği sonsuzsa bir kere dışlama etkisi olmaz. O halde bak.
Evet evet pardon. Ay klasiklerdeki gibi olacak, dik olacak elemesi.
Dur.
Ee, kamu harcamalarının arttırılmasıyla ya- evet
Peki dinle dinle. Dinle bak, doğru gittin ama şöyle bir şey. Genişletici bir maliye politikası I S'yi nereye kaydırır?
sağ.
Denge nereye geldi? Şu ikiye geldi. Doğru mu? Burada Emine, milli gelir arttı mı?
Evet. Evet arttı hocam.
Peki milli gelirdeki artış para talebini arttırır mı?
Arttırır.
Para talebindeki artış faiz oranlarını arttırdı mı?
Evet arttırdı.
Faiz oranındaki artış ise yatırımları azaltır mı?
Evet.
İşte buna dışlama etkisi demiyor muyduk? O halde dışlama etkisi niçin ortaya çıktı?
Evet hocam.
Genişletici bir maliye politikası sonucu art, milli gelirdeki artışın para talebini arttırıp faiz oranlarını arttırması nedeniyle ortaya çıktı. Orada mısın Emine?
Evet hocam anladım tamamdır.
Anlaştık değil mi? Tamam. Değil mi bak? Kamu harcamaları arttı.
Evet anlaştık.
Kamu harcamaları artış milli gelir arttırdı. Milli gelir artış para talebini arttırdı. Para talebindeki artış faiz arttırdı. Faizdeki artış yatırımları dışladı. Yatırımları azalttı. Buna ne diyoruz? Dışlama etkisi diyoruz. Peki kime soralım? Aleyna, Oliveira Tanzi etkisi niçin ortaya çıkar?
Şey, hmm, gecikmeli olarak e, vergiler tahsil edildiği için.
Heh, verginin enflasyon döneminde, aferin doğru alkışlıyoruz.
Hı hı.
Enflasyon döneminde verginin tarhi ile tahsili arasındaki sürenin uzamasından dolayı ortaya çıkar. Aferin, doğru. Neredeyiz? on dört. Milli gelirde meydana gelen artışların tüketime yönelmesiyle artan tüketimden pay almak için girişimcilerin sermaye stoklarını arttırmasına ne ad verilir? Ne dersiniz bu soruya? Bir kere artan şey milli gelir mi? Yani Y artmış mı? Y'deki artış neyi arttırmış? Sermaye stoku, yani yatırımları arttırmış. Hadi benim yatırım fonksiyonum U eşittir I sıfır artı B çarpı Y. Peki buradaki B nedir? İşte buradaki B hızlandıran katsayısıdır. B çarpı Y ise nedir? B çarpı Y ise uyarılmış yatırımdır. Hadi milli gelirdeki artış yatırımları arttırırken önce burayı mı arttırıyor? İşte neyi arttırıyor önce? Uyarılmış yatırımları arttırıyor. Yanıt bir milyon kere ne olacak? Ankara. Bu soru anlaşıldı mı?
Hocam bu soruyla ilgili bir şey sorabilir miyim ben?
Tabii ki.
Sınavda hocam ben bunu yanmışım. Bunlarda plasman yat plansman yatırma da vardı bu arada. Ya o hani onun olmadığını nasıl anlayabiliriz? Herkes bu soruya düşmüştü çünkü plasman yatırımı yapan çok kişi vardı.
Hı hı. Evet. Şey, plasman ne demek? Kelime anlamı. Biliyor muyuz? Sesim geliyor.
Yani o da sermayeye yatırım tarzı bir şey ama hocam.
Olur mu? Biz plasmanı nasıl tanımlarız? Plasman demek şu demek değil mi Emine? Mesela nasıl örnek vereyim? Ee, yani şunu ifade ediyor. Plase etmek, yani ayırmak. Yani plasman yatırımı demek şunu, önceden bir sipariş almışım. Aldığım bu siparişi şimdiden yapmaya başlıyorum gibi bir şey. Yani tam plase etmek, yani plase ayırmak. Uf, cümleyi kuramadım ya. Anladın sen ama demek istediğimi. Doğru, ben cümleyi kuramadım.
Anladım, anladım. Evet.
Yani ama bak burada o öyle bir şey yok. Önceden alınan bir sipariş ya da önceden milli gelir, bak şunu ifade ediyor. Girişimciler ekonominin canlanma dönemine girdiğini tahmin edip buna istinaden şimdiden yatırım stoklarını ya da sermaye stoklarını arttırırsa plasman yatırımı. Anlaştık mı?
Evet, anladım hocam.
Ama burada öyle bir şey yok. Burada ne var? Soru birebir buydu. Bak cümle birebir buydu. Milli gelirde meydana gelen artışların tüketime yönelmesiyle artan tüketimden pay almak için girişimcilerin sermaye stoklarını arttırmasına ne ad verilir? Yanıt uyarılmış yatırım. Biz o plasman yatırımını mesela orada şey vardı. Uyarılmış yatırım, hızlandıran etkisi, çarpan etkisi, şurası da plasman yatırımıydı. Hatırladın mı? Böyleydi.
Evet, evet hocam.
Burası da plasman. Bunu bilerek eklemedim ben. Çünkü bu durumda birçok kişi buna karşı çıkacak. Plasman yatırımı demek bir kere şu var. Ekonomi canlanmaya girecek. Girişimciler bunu önceden tahmin edecek ve buna uygun şimdiden sermaye stoklarını arttıracak. Ama soru birebir böyle olduğu için yanıt uyarılmış yatırım.
Anladım hocam.
Daha iyi olmuştur umarım.
Evet, oldu.
Tamam. Peki sen bu soruyu yanlış mı yapmıştın sınavda?
Evet hocam, ben plasman yapmıştım.
Tamam. İnşallah bundan sonra doğru yapacağız, değil mi?
Evet, evet hocam.
Tamam. Geldik on beş. Dünya Bankası ve Uluslararası Para Fonu aşağıdakilerden hangisi hangi anlaşma sonucu kurulmuştur? Ne dersiniz bu soruya? Bunu anlatmıştım. Yanıt, aferin, Bretton Woods Konferansı. Şimdi bir şey soracağım. Roma Anlaşması'yla kim kuruldu? Ne kuruldu Roma Anlaşması'yla? Ro ne?
Avrupa Ekonomik Topluluğu'yla
Aferin. Avrupa Birliği kuruldu. Roma Anlaşması'yla Avrupa Birliği kuruldu.
e,
Yani bugünkü Avrupa Birliği'nin temelleri atıldı. Peki Maastricht Anlaşması e, bize neyi söyler? Maastricht Anlaşması'nın özelliği nedir?
yüzde üç gibi bir şey vardı ama hatırlamıyorum hocam.
Duyamadım Beyhan. Bir daha söyle, duyamadım.
Ya yüzde üç, yüzde üç gibi bir şey mi vardı? Öyle bir şey vardı. Rakamları hatırlıyorum ama ne olduğunu hatırlamıyorum.
Şuydu, şuydu, Maastricht Anlaşması Avrupa Birliği'ne üye olmak isteyen ülkelerin karşılamak zorunda olduğu ekonomik kriterleri belirler. Ekonomik kriterler. Peki, bir de Kopenhag kriterleri vardı.
Doğru.
Ne vardı? Kopenhag kriterleri. Peki bu Kopenhag kriterleri de neyi gösterir? Avrupa Birliği'ne üye olmak isteyen ülkelerin karşılamak zorunda olduğu hukuki, hukuki ve sosyal kriterleri gösterir. Peki Maastricht Anlaşması'ndaki bu ekonomik kriterler neler? Avrupa Birliği'ne girmek isteyen bir ülkenin enflasyon oranı, enflasyon oranı Avrupa Birliği'ne üye olan, Avrupa Birliği'ne üye olan En düşük enflasyon oranına sahip üç üyenin enflasyon oranının en fazla bir buçuk puan üstünde olabilir. Bir de faiz oranı kriteri. Avrupa Birliği'ne üye olmak isteyen bir ülkenin faiz oranı Avrupa Birliği'ne üye olmak isteyen ve en şey düzeltiyorum. Avrupa Birliği'ne üye olmak isteyen bir ülkenin faiz oranı Avrupa Birliği'nde en düşük faiz oranına sahip üç üye ülkenin ortalamasının en fazla iki puan üstünde olabilir. Ne olabilirmiş? En fazla iki puan üstünde olabilir. Arkadaşlar süremiz çok az kaldı.